CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Cumhurbaşkanı Erdoğan hakkında hadsiz ifadeler kullandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı Özel hakkında soruşturma başlattı. Ayrıca birçok isim Özgür Özel'e sert tepki gösterdi.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, partisinin Ümraniye mitinginde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve yargı mensuplarını hadsiz sözlerle hedef aldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı CHP Genel Başkanı Özgür Özel hakkında Cumhurbaşkanına hakaret ve kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçlarından soruşturma başlattı. Konuya ilişkin başsavcılıktan açıklama yapıldı. Açıklamada Özel'in İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne yönelik soruşturmaları yürüten yargı mensuplarını ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı hedef aldığı hatırlatıldı. Özel'e sarf ettiği sözler nedeniyle resen soruşturma başlatıldığı belirtildi. Öte yandan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, CHP lideri Özel'e tepki gösterdi. Yılmaz, Özel'in çirkin dilini sert biçimde kınadı. Bu dil ve üslup demokratik siyasetin teamüllerine olduğu kadar devlet adabına ve milletimizin değerlerine de yüz çevirmektir. Biz bu üslubun bizi çekmeye çalıştığı seviyesizliğe düşmeyecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 86 milyon için gece gündüz çalışmaya, eser ve hizmet siyaseti üretmeye devam edeceğiz dedi. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ankara ve İstanbul Cumhuriyet Başsavcılıklarınca Türk Ceza Kanunu'nun Cumhurbaşkanına hakaret ve kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret suçlarından resen soruşturma başlatılmıştır dedi. Siyaset millete hizmet yoludur. Saldırıyla, kötülükle, nefret diliyle devletin kurumlarını yıpratmaya çalışmak değildir diyen Tunç, devletimizin en üst makamına ve yargı mensuplarına yönelik bu nefret dili hiçbir şekilde kabul edilemez ifadelerini kullandı. Bir diğer tepki AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala'dan geldi. Ala, Özel'in siyasetin seviyesini düşürme konusundaki ısrarını sürdürdüğünü belirtti. Efkan Ala, siyaseti kin ve öfke dili değil, saygı, nezaket ve milletimize hizmet çerçevesinde yürütme kararlılığımız tamdır. Milletimizin iradesi ve yüksek siyaset kültürümüz bu türden seviyesizliklere prim vermeyecektir ifadelerini kullandı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de Özel'e tepki gösterdi. Özel'in sözlerini siyasi saldırganlık olarak nitelendiren Çelik, bu saldırganlığa siyaset ve hukuk zemininde en net karşılığı vereceğiz dedi. İletişim Başkanı Burhanettin Duran da Özel'in son dönemde sarıldığı söylemlerin siyasi nezaketin ve demokratik olgunluğun sınırlarını aşarak iftira boyutuna ulaştığını belirtti. Paylaşımında Cumhurbaşkanımız Türkiye'nin istikrarını, milli iradenin üstünlüğünü ve demokratik kazanımlarını koruma kararlılığını bugüne kadar nasıl sürdürdüyse, bundan sonra da aynı şekilde sürdürecektir ifadelerine yer verdi.
Eski İBB Başkanı tutuklu Ekrem İmamoğlu.